Şu anda aldınız.
Aldık, evet.
Mahkeme ne kadar sürdü Mustafa Bey?
Vallahi herhalde bir iki sene falan sürdü. Tam kesin bilemeyeceğim de iki üç sene sürdü. Onu Ümit Bey daha iyi bilir. Tam şu anda ben dosyanımda değil.
Anladım.
Herhalde iki sene civarında falan sürdü.
Mustafa Bey, siz bilinç, bilinçli oldunuz, mahkemeye verdiniz. Mahkemeye vermeseydiniz holdingin size parayı verme şey taraftarı mıydı?
Vallahi hiç sanmıyorum. Ben daha önce defaatle mektup yazdım bu kendilerine. Telefon açtım. Ee, e, Ümit Bey'e gitmeden önce. Muhatap bile almadılar. Cevap bile vermediler. E, mektubuma da cevap vermediler. Telefonlarıma cevap vermediler. E, kendilerine ben e, mahkemeye vereceğimi, kanuni yoldan hakkımı arayacağımı söylediğim halde hiçbir reaksiyon göstermediler. En sonunda Ümit Bey'e verdim davayı, sağ olsun o da kazandı.
Yani avukatlar sayesinde parayı aldım mı diyorsunuz?
Öyle, öyle tabii.
Diğer holding zedelere buradan bir şeyiniz var mı?
Önce Ümit Bey'e göndermişler. Ümit Bey de bana gönderdi parayı.
Diğer holding zedelere ne tavsiyeniz var?
Evet.
Mustafa Bey, holding zedelere bakın, siz hukuk yolunu seçtiniz ve kazandınız, şu anda paranızı aldınız.
Buyurun.
Sizin diğer holding zedelere tavsiyeniz nedir?
Anlayamadım orasını.
Diğer holding zedelere tavsiyeniz nedir?
Valla diğer holdinglerde de aynı şekilde e, en azından e, kanuni, hukuki mücadeleyi vermedikten sonra onlar kendiliğinden getirip para falan vermiyorlar, vermiyorlar insanlara. En azından uğraştığında onlar denir neticede yani. Benim tavsiyem tabii diğer holdinglerle ilgili herkesin kanuni bir şekilde e, hukuk mücadelesi yapması. E, akabinde e, bende olduğu gibi belki diğer holdinglerde de alınabilir bu para.
Anladım. Ama şu anda paranızı İttifak Holding aldınız. Doğru mu Mustafa Bey?
Evet, aldım.
Alo.
Evet, dinliyorum sizi.
Mustafa Bey, paranızı aldınız değil mi siz İttifak Holding'den?
Aldım aldım evet, az önce de tekrar ettim ve aldım.
Tamam. Teşekkür ediyorum katkınızdan dolayı. İyi akşamlar diliyorum.
Peki. Oldu, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Evet. Biz de seyircilerimize verdiğim sözümü tuttuk. Şu mahkemeye evet şimdi açıklamaya girebiliriz.
Bakın, bakın, bakın Remzi Bey. Bu bir mahkeme kararıdır. Kesinleşmiş bir mahkeme kararı. İttifak holdinglerle diğer holdingler arasındaki farkı biraz seyircilerimize anlatalım. Önce bir davayı kazanmak gerekiyor parayı almak için. Davayı kazanınca şirket itiraz edebilir. Bu dava iki seneden fazla sürdü. Demin Mustafa Bey dedi ki iki sene sürdü. Benim hatırladığım kadarıyla iki buçuk sene rahat sürdü dava.
Evet.
Bakın iki buçuk sene bekledikten sonra bu parasını aldı müvekkilimiz. Yani parayı böyle avukata verin, mahkemeye verin, altı ay sonra para hesabınızda. Bu uzun bir süreç. Biz o yüzden sürekli mağdurları uyarıp gelin siz de Mustafa İnan gibi paranızı şirket kendiliğinden ödemiyorsa iş işten geçmeden ö- ödemiyor.
Ödemiyoruz değil zaten, ödemiyor. He.
En kısa zamanda hakkınızı arayın. Çünkü bu şekilde ancak para alınabilir. Başka bir imkanı yok bunun. Mustafa İnan da bunun bir örneği. Mustafa İnan'ın davası bir mahkemede görülmedi. Berlin Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açıldı. Biz davayı kazandık.
Biz davayı kazandıktan sonra İttifak Holding bu karara karşı Berlin Yüksek Eyalet Mahkemesi'nde bu kararı temyiz etti. Ve temyiz mahkemesi de dosyayı inceledikten sonra İttifak Holding'in temyiz dilekçesini reddetti ve Berlin Mahkemesi'nin kararı kesinleşti. Karar kesinleştikten sonra biz İttifak'ın İttifak Holding'in avukatına mektup yazdık. Bu parayı şu tarihe kadar ödeyin. Aksi takdirde Türkiye'de, Konya'da biz bu parayı tahsil etmek üzere icra işlemlerini başlatacağımızı belirttik.
Evet.
İttifak Holding'de Türkiye'de gayet iyi durumu olan, durumu iyi olan, ticari faaliyetleri devam eden ve son haftalarda borsaya girmiş bir holding olarak kendisine karşı icra işlemleri başlatılmasını istemedi ve bu parayı avukatları aracılığıyla banka hesabımıza havale etti.
Borsada şu anda.
Mağdurlar inanmıyorlar buna. Bakın Mustafa İnan kendisi söyledi. Bu şirketlerden para alınamaz gibi bir hava estiriliyor. Ne münasebet. Bakın. Bir şirketi mahkeme verip davayı kazanırsanız bu şirketi iflas etmediği takdirde şirket mecburdur parasını ödemeye. Ancak İttifak Holding bu süreci uzatabilirdi. Başka holdinglerin yaptığı gibi, Yimpaş, Yimpaş Holding'in örneğin ve Kamer Holding'in yaptığı gibi nasıl uzatabilirdi süreci? Parayı kendiliğinden ödemezdi. Bizi Türkiye'de bir sene iki sene icrayla uğraştırırdı. Ne olurdu?
Ama öyle bir sürece girmek istemedi.
Öyle bir sürece girmek istemedi. Ancak şirketlerin büyük çoğunluğunda davayı kazandıktan sonra Türkiye'deki icra sürecine girmemiz gerekiyor. Çünkü maalesef her şirket İttifak Holding'in uygulaması gibi hareket etmiyor. Bu süreci uzatıp zaman kazanmaya çalışıyorlar.
Şimdi e, İttifak Holding'e aslında döneceğim de bu Yargıtay'la alakalı soru var şimdi. Özellikle müvekkillerinizden de var. E, bizim buradaki seyircilerimizden de var. Çünkü son zamanlarda medyada geniş yankı buldu Yargıtay'daki karar. E, nedir Özkan Bey, Yargıtay'daki bu kararı nasıl okumalıyız? Holdingzedler nasıl okumalı bu kararı? Çünkü biz takip ediyoruz. Esas beklediğimiz karar bu karar değil. Yani Yargıtay'da şu anda on birinci on birinci dairede ciddi dava var.
Daire.
İki, iki tane, üç tane. Esas beklenen dava o. O kararlar çıkmadı. Bunlar kısmi, birazcık biraz içeriye, yönteme yönelik kararlar. Bunu bir açar mısınız? Beklenen karar bu mu, değil mi?
Remzi Bey, kısa süre önce Yargıtay'dan bir karar çıktı ve ortalık bayağı karıştı.
Evet.
Mağdurlar açısından hukukçular arasında bu karar tabii yorumlanıyor. Ee, Yargıtay'ın, Ankara'daki Yargıtay'ın on birinci dairesi holding davalarıyla ilgili yüzlerce dosyaya bakmaktadır. Ama burada iki bir ayrım yapılması gerekiyor. Yargıtay'da olan dosyaların bir kısmı alacak verecek davası olarak açılmıştır. Yani Türk hukukuna dayanaraktan direkt olarak alacak verecek davası olarak açılmıştır. Ve bundan sayısal olarak birçok daha fazla olan davaların çoğunluğu ve bizzat burada karar beklenen e, hadise ise Avrupa'da bitirilmiş, yani Almanya veya diğer ülkelerde sonuca kavuşmuş davaların Türkiye'de tenfizi istemiyle, yani kararın tanım, tanınması istemiyle tenfiz davalarının e, Yargıtay'da olmasıdır.
Tenfiz.
Bunu bir kere ayrılması gerekiyor. Bu Yargıtay'dan önümüzdeki e, günlerde çıkan karar sırf alacak verecek davası, davalarına etki yapmaktadır. Çünkü bu davada Yargıtay böyle diyor. Türk hukuku uygulamasına göre bir e, şirketin ortağı Türk Ticaret Kanunu'na göre, bugüne kadar Yargıtay'ın görüşü buydu. Yani Türkiye'de açılmış davaların hepsi reddediliyordu. Direkt Türkiye'den açılmışlar.
Evet.
E, Türk Ticaret Kanunu'na göre bir ortak e, pay sahibi olup da şirkete yatırdığı parayı geri alması yasaktı Türk kanunlarına göre.
Evet.
Aynı bu doğrultuda ilk derece mahkemesi de Yozgat'ta olması lazım değil mi Ümit Bey? Yozgat'ta açıldı ilk derece mahkemesi.
Evet.
İlk derece Konya'ydı orada.
Konya'ydı.
Hı, Konya'ydı.
Evet.
Hı.
Konya'da açılmış davayı ilk mahkeme Konya reddetti. Bundan sonra Yargıtay'a gidildi ve Yargıtay aynı bugüne kadar gösterdiği sergi, ser, tutumu sergileyerekten Türkiye'de açılmış davalar için geçerli bu. Dedi Türk Ticaret Kanunu'na göre bu para geri alınamaz. Çünkü Türk hukuku uygulanıyor alacak verecek davalarında. Ondan sonra e, burada bir e, Yargıtay'ın üst kurulu olan üst kurula bir e, dilekçe verilip tekrar kararın e, gözden geçirilmesi talebinde bulunulduktan sonra Yargıtay bir usul hatası keşfetti. Dedi ki ilk derece mahkemesi, tamam Türk Ticaret Kanunu'na eğer ortak isen bu parayı geri aramazsın ama ortak mıydı değil miydi konusunda ilk derece mahkemesi yeterli araştırma yapılmadı, yapmadığı için, ki ortak pay, defter, pay defterlerine yeterince e, gözetilmediği için e, dedi Türk Ticaret Kanunu uygulanacak mı uygulanmayacak mı sorusu da buna bağlı olduğu için dedi bunu geri yolladı Yargıtay ilk derece mahkemesi. Dedi bu konu hakkında ek bilgi alman gerekiyor. Gerekirse S P K'ya e, araştırma yapıp bu adamın, oradaki şahısın davasında parayı yatırdığında gerçekten ortaklık pay defterlerine işlendiği mi işlenmediği mi konusunu araştır dedi. Yani insanların beklediği e, barajı kıracak, bütün Avrupa'dan çıkan kararların tanınması anlamına gelecek karar değil ama güzel bir sinyal. Sırf Türkiye'deki alacak verecek davalarını ilgilendiriyor. Kısmen.
Güzel bir sinyal.
Kısmen bir başarı, kısmen.
Ama beklenen kararlar var değil mi Ümit Bey orada?
Değil. Evet.
Özkan Bey çok güzel açıkladı. Ben biraz e, onu başka bir boyutuna çekmek istiyorum. Şimdi bizim üzüntümüz Özkan Bey'le, şimdi biz mağdur avukatlarıyız. Biz mağdurların, bizim hedefimiz bu mahkeme kararlarının, mahkemelerin verdikleri kararlardan ötürü biz bu şirketlerden paraları almanın peşindeyiz.